Özel Denizli Cerrahi Hastanesi kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Halil Tanrıverdi Ege TV'ye konuştu. Kalp ritim bozukluğu ile ilgili bilgiler verdi. Profesör Doktor Halil Tanrıverdi kalp ritim bozukluğu nedir sorusunu yanıtladı.
Kalp ritim bozukluğu kalbin normal atış sayısından daha yüksek bir şekilde atmasıdır. Normalde mesela 60 ila 100 arasındaki atımları biz normal karşılarken 100'ün üzerindeki atımları biz taşikardi ya da ritim bozukluğu deriz. Ritim bozuklukları yalnız çeşit çeşittir. Bir normalde kalbin olması gereken hızından daha yüksek atması, çarpıntı diye nitelendirdiğimiz ritim bozukluğudur. Bir de düzensiz atışlar vardır. Düzensiz atışları da hasta kalbinde tekleme olarak hisseder. Bunda tabii çeşitli tipleri var. Yani en hafifleri var, orta derece riskleri var, bir de ölümcül ritim bozuklukları var. Hani televizyonlarda gördüğünüz elektroşok tedavisiyle hayata çevirmeye çalıştığımız hastalar gibi.
Tanrıverdi kalp ritim bozukluğunun her yaşta görülebildiğini söyledi.
Kalp ritim bozukluğunu biz herkeste görüyoruz. Son yıllarda da bir artış yok aslında. Sadece doktora gittiği için daha çok hastalarımız ulaşım kolay olduğu için şikayetleriyle doktora daha çok başvuruda bulunuyorlar. Yoksa ritim bozuklukları yani seneler geçtikçe artan bir hastalık değil. Ama tabii ritim bozukluğunun çeşitli tipleri var. Yani illa mesela genç hastada gözüken ritim bozuklukları var. Bunlar bizim için çok endişe verici ritim bozuklukları değildir. Ama yaş ilerledikçe eşlik eden hipertansiyon, kalp hastalıkları gibi problemler varsa onlardaki ritim bozuklukları bizim için daha endişe vericidir. Yani yaşla çok bağımsız. Yani yaş arttıkça ritim bozukluğu artacak diye bir şey yok ama yaş arttıkça ritim bozukluğunun sebepleri bizim için önemli. O hastalıklardan dolayı.
Profesör Doktor Tanrıverdi kalp ritim bozukluğu nedenlerini de sıraladı, tanı ve tedavi yöntemlerini anlattı.
Ritim bozukluklarını tekrar söylüyorum. Bir normal ritmin hızlı attığı durumlar, hani stres olunca, heyecanlanınca nabzımın hızlı atması, çarpıntı dediğimiz ritim bozukluklarımız vardır. Bir de hastalığa bağlı ritim bozuklukları vardır. Düzensiz atışlar bunlardan birisidir. Bir de normal hızın daha hızlı atmasıdır. Mesela tiroid bozukluğunuz vardır. Tiroid hormonlarınız çok yüksektir. Nabzınız normal atması gereken sayıdan daha hızlı atar ama düzenli atar. Kansızlığınız vardır aynı şekilde. Ateşiniz vardır, bir enfeksiyon döneminizde nabzınız çok daha hızlı atar. Ama öbür türlü düzensiz atışlar normalde hiç çarpıntı hissetmezken birdenbire tıkkıdı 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 ritim bozuklukları dediğimiz durumlar, taşikardi dediğimiz durumlarda altta yatan sebepler farklıdır. Hastanın bakarız kalp kapakçığında problemi var mı, damarlarında tıkanıklık var mı? Bunlar bizim için önemli ritim bozukluklarıdır. Bir de en çok korktuğumuz ritim bozukluğu dediğim gibi evde aniden gelişen ve elektroşok tedavisi olmadığı için evde hayatını kaybeden ritim bozukluklarıdır. Hepsi tedavi edilebilir. Şimdi basamak basamak tedaviler var. En hafif ritim bozukluklarında mesela çok hafif ilaçlarımız vardır. Bizim ilaçlar, kalp ilaçları, ritim için kullandığımız kalp ilaçlarını 3'e ayırabiliriz. Birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamak.
Basamağın miktarı arttıkça yan etki de artar. O yüzden biz size mesela çarpıntınız var dediğinizde biz direkt 3. basamak dediğimiz en kuvvetli ilacı vermeyiz. Hafif dozdan başlarız. Ondan sonra gerekirse kontrol edemezsek 3. doza kadar gider. Eğer ritim bozukluklarını biz mesela ilaçlarla tedavi edemiyorsak ya da hasta ilaç kullanmak istemiyorsa, bu da bir tercih sebebidir. O zaman anjiyo gibi bir laboratuvar yöntemimiz var. Elektrofizyolojik çalışma dediğimiz, hastamızı anjiyo laboratuvarına alırız. Kalbindeki fazla olan kabloyu yakarız. Bu da ritim bozukluklarında bir tedavi yöntemidir.
Peki kalp ritim bozukluğu tedavi edilmezse nelere yol açar? Profesör Doktor Tanrıverdi öneri ve uyarılarda bulundu.
Çeşitli tipleri olduğu için şimdi basamak basamak düşünmek lazım. En hafif ritim bozuklukları mesela sizlerde, sağlıklı insanlarda olan ritim bozuklukları kalbi yorar. Normalden daha hızlı attığı için kalp daha çabuk yorulur. Orta düzeydeki ritim bozukluklarını tedavi etmezse kalpte pıhtı oluşturabilir, felce sebebiyet verebilir, kalp krizine sebebiyet verebilir. Bunlar önemlidir. Bu kadar doktora ulaşımın kolay olduğu bir şey günümüzde yaşıyoruz. Yani böyle bir sıkıntılarımız varsa ihmal edip yani doktora gitmemek yanlış bir karar. Her yerde hastane var, her yerde kalp doktoru var. Önceden Denizli'de bir iki tane kalp doktoru vardı, abimiz vardı. Şimdi elinize alsanız kalp doktoru. Güvendiğiniz bir hekime gidin. Altta yatan sebep nedir, ne değildir araştırın. Gerekirse erken tedavi, yani herhangi bir ilaç tedavisi gerekiyorsa kullanılabilir. Ama doktor gerekli görmezse de hiçbir ilaca gerek olmayabilir ritim bozuklukları için.